Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla Brawl Stars oynuyorum. Yani vs atacağız arkadaşlar daha doğrusu. Gördüğünüz gibi
Kuzey.
arkadaşımın adı Kuzey. O kendisini tanıtsın şimdi.
Ben Kuzey. Uygar'la tek satıyoruz. Bir tane de bot var.
Evet arkadaşlar, bir tane de bot açtık.
Zaten şu an görüyorum.
Arkadaşlar bu arada ilk video başımızdan hatırlatayım size. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Kuzey'in kanalına da ben size ya link atarım arkadaşlar. Ya da yazarım. Kuzey'in kanalına da abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve biz şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz hala. Evet, Kuzey üstüme atladı ve öldürdü. Çok güzel.
Oğlum ne oldu?
Arkadaşlar yenildik.
Nasıl
Arkadaşlar şu an Kuzey botla savaşıyor.
Çok az. Bir tane daha bot açalım istiyorsan.
Kuzey yendin değil mi sen?
Evet.
Evet.
1-0 ya. 1-0.
Evet arkadaşlar, şu an 1-0 önde.
Tamam, bir daha başla.
Başlatıyorum arkadaşlar. Başlatmadan önce bir karakter seçeceğim ben.
Ben bir şey seçeyim mi?
Ve hadi Kuzey hazır ol sen de.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Kuzey 1-0 önde. İkinci turumuza geçtik.
Hayda. Ben
Evet. Çevirmem lazım şu anda, yoksa yenileceğim.
onu seçme ya. Ben o yok ki. İki alsan tabii yine. Hocam bu benim canı var.
Sen ne seçtin?
Boş ver. Edgar seçtim de. Ya üstüme üstüme geliyorsun.
Gelmeyeyim mi?
Ay.
<laughs>
Al, al. Ne gelir?
Aa, ne oldu?
İstiyorum ben size.
Tamam.
Bir daha yine bunu seçme, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar botla kaldık. Bot bizi herhalde alacak çünkü ben küçüldüm bayağı.
Yenildim. Yok yendin yendin. Dalsan yendin.
Dal dal.
Evet arkadaşlar. Ve bu turu ben kazanıyorum. 1-1 şu an durum.
1-1.
Evet. Şimdi yine bir karakter seçelim.
Adamın iki canı var, ne yapıyor? Seçme, tamam mı?
Ne oldu Kuzey?
Ben zaten kötü seç.
Hadi.
Tamam.
Üçüncü turumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Ha, bu ne be? Emz mi?
Evet.
Ha.
I'm so overpowered. A book says, try my new perfume.
Bu ben.
Arkadaşlar acaba Kuzey nerede?
Sen beni bulabilir misin?
Oğlum ben botu buldum.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Bende hiper şarj var.
Aa, bot burada.
Try my new perfume.
Botu aldım. 1v1 kaldık.
Ben Kuzey. Ben Kemal. Geliyorum.
Oğlum Kuzey ne diyorsun?
Hadi bekliyorum seni.
Ya hiç görmedik sanki orada olduğunu.
Bekliyorum seni.
Hiç görmedik zaten senin orada olduğunu.
Evet. Hadi gel. Gelemiyorum.
Ben niye geliyorum? Sen gel.
Try my new perfume.
Aldım ki seni. <laughs>
Sen bekle. Ben bu maçı
Ve 2-1 yaptım, çevirdim.
Aa, Colt eski şey olmuş.
Ne olmuş?
Eski fotoğrafı.
Bakayım. Aa harbi lan.
İlk oynadığımda böyleydi 2020, 2010, 17'de.
Arkadaşlar koltuğun resmi değişmiş.
Ben ilk oynadığımda 2017'de böyleydi.
Neyse. Tamam. Şimdi dördüncü tur. 4. Dördüncü turumuza geçeceğiz şimdi.
Ya 2-1 yeniyor musun?
Evet, şu an 2-1'e öndeyim.
Ama ben seni yeneceğim, merak etme. Ben bu maçı çeviririm, ben seni yenerim. Şu bende. Ay şu an
Colt'u seçmiş. Aa, bot da Max'i seçmiş lan.
sen bekle, geliyor.
Bot da Max.
Ama keşke ben de Max'i.
Aa, bot burada.
Hadi gel arkadayım. Ama kaç.
Ama bot ne yapıyor? Aldım.
To the max!
Oğlum neredesin?
Why is everyone so slow?
Oğlum ne ara oraya gittin?
Did someone hit me?
Ay canın çok az değil mi? O ortadaki yüklere bak. Ortası maşallah. Nereye sıkıyorsun? Duvar var ortada.
Why is everyone so slow?
Şimdi geriye kalan seni yenmek. Aha, yani aha 3-1.
Gerçekten.
Dördüncü turda da ben aldım. 3-1 oldu durum.
Ben de onu alacağım.
Max mi alacağım?
Yakın dövüşçü alalım.
Tamam. Bir turluk yakın dövüşçü alalım bir.
Tamam.
Wow, hardcore.
Yakın dövüşçü aldım.
Tamam.
Sen?
Ben de. Hadi 5. turumuza geçelim hadi.
Tamam.
Arkadaşlar size bunu tekrardan hatırlatayım. Lütfen kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ilk başta söylediğim gibi Kuzey'in kanalına da abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Link atacağız.
Evet arkadaşlar, link atacağız. Kuzey'in kanalına da yine ilk başta söylediğim gibi abone, like ve bildirimleri açabilirsiniz. Ya da Kuzey'in kanalından videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sadece Brawl Stars değil, başka başka farklı tür tür videolar çekeceğiz. Mesela başka PES yani e-futbol videosu da çekeceğiz.
Bu videodan sonra.
Evet arkadaşlar, EFC videosu da çekeceğiz. Neyse biz şimdi Neyse arkadaşlar biz şimdi turumuza geçelim.
Ben ikimiz de nasıl ayarlayacağım?
Kuzey bu arada sen hangi karakteri almıştın? Sen Lily mi aldın?
Sen.
Fang mi?
Ha.
He. Ben ne aldım? Sence?
Görmedim ki.
Görmedin mi? Lan burada pusuyor muydu? Ama hani yakın dövüşçü alacaktın? <laughs> Yakın dövüş...
Ya bitmedi. Şeye bakacağız. Vuracağım yenersin. Vuracağım yenersen.
Bilmiyorum ben onu.
Sen bana kalacak.
Botu da aldım ve kaç kaç? 4-1.
Yok olmadı.
4 mü?
Evet.
O zamanı geldi. Prime karakterimizi alıyoruz.
Geri mi döneceğim?
Bekle, Prime karakteri alacağım.
Kuzey geri mi döneceğim? Çevireceğim mi maçı?
Evet.
Göreceğiz bakalım.
Alamazsın her şeyi.
Neyi?
Az önce benim bir tane almış, adı neydi onun? Hocam bu karakterle beni aldı. Ya Prime karakterleri verdim mi? Olmazsa.
Arkadaşlar devam edeceğiz şimdi. Öbür tura geçtik. Pam mi senin prime karakterin? Pam'i seçti arkadaşlar Kuzey.
Sen bekle.
Arkadaşlar bir de yorumlarda hangi videoları, yani hangi içerikleri istiyorsunuz? Yorumlarda lütfen yani belirtin. Hangi içerik türlü videoları istiyorsunuz yorumlarda belirtirsiniz siz. Ve Kuzey burada arkadaşlar. Şu an nereye gitti? Ay, aldım seni. Kaç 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 kaç. Hemen canımızı yenileyelim. Aha, aldım mı? Alamadım alamadım. Ay! Ve aldık. Son anda geri çevirdim.
Yakın dövüşçü adamım.
Evet arkadaşlar 5-1 al. 5-1 yaptık.
Araba karakterimi aldım.
Araba mı?
Niye aldım söyleyeyim mi?
Ne?
Edgar'ı aldım.
Ha. Ha, bu Edgar mı?
<laughs> Şaka yaptım hadi hadi.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Hocam ya. Bot aldı beni.
Aha, seni bot mu öldürdü?
Evet.
<laughs> Oğlum sen bota nasıl öldü?
Ben ileride Vurdu bana.
Lan bu ne, bot beni de alacak. Aa, öldürdüm botu.
Ah.
6-1 oldu.
Ya bu sayılmaz.
Sayılmaz mı? Botu sen daha bot 1, ben 5, sen 1.
Bu da aldı. <laughs> Şimdi kağıt alacağım yazacağım.
Boş ver, aklımıza tutarız, gerek yok.
Bekle işte dur.
Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Kuzey bu arada 10'da bitsin mi yoksa?
Dur bir dakika. Ben senin Doktor Edgar kostümünü aldım.
Evet, 10'da bitiririz o zaman.
Ya elmasım kalmadı. Hadi hadi.
10 olan kazanır Kuzey.
Ne?
10 olan kazanır.
Ben kesin kazanacağım da neyse. Neydi bot? Bot ne?
Botu ben göremedim ki. Bot şey. Lan. Aha, botu aldım. Lan bu ne ya? Ben sana, sen bana atladın ya. İkimizin de boşa ultisi gitti.
Harbi. Ama ben çözdüm. Aktifini bulalım geliyor.
Oğlum sen neredesin? Aldım ki. 6-1 yaptım, 6-1 Kuzey, ne oldu?
Hadi. Allah'ım ya. Sen bekle. Ezberle.
Neyse Kuzey, burada videoyu bitirelim.
Bir dakika.
Videoyu burada bitirelim.
Tamam.
Öbür videoyu da daha sonra çekeriz.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. Hepinize
Burada videomuzun sonuna geldik.
evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Niye hatırlatalım? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ikimizin kanalına da lütfen yaparsanız çok mutlu oluruz. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor.